Ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını Nuh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi sen nasıl diyorum? Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuldu. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur tutsak üstü ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır ulusu. Fatih de yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durum köşe başında deliksiz dinlesen sana kullanılmamış bir gök getirsem Haftalar ellerimde ufalanıyor Ne yapsam Ne tutsam Ne öyle gitsem Ben sana bu Sen yoksun Belki hazirandan mavi benekli çocuksun Ah seni kimse bilmiyor Kimseler bilmiyor Bir silep sızıyor ıssız gözlerimden Belki köyde bir uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın Küllerin ürperiyor, belki körsün, kırılmışsın, çaresizsin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kutlar sofrasında belki zor, ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizleri. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüz kutlu olsun.